Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine <clears throat> ikinci model olan dokuma tezgahındaki modelimin yapımını anlatacağım. Modelim şöyle küçük parçasında olanı başladım. Bu şekilde bir atkı, yine battaniye, atkı, şal yapabileceğiniz bir model. Yapımı da çok kolay, çok pratik. Örgüye yeni başlayanların da rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceği, kullanabileceği bir aparat. Daha farklı modelleri de var. Onları da yüklemesini, çekimlerini yapacağım. Şöyle koyalım onu şuraya. Dediğim gibi yapımı da çok kolay, çok basit. Yeni başlayanların da rahatlıkla yapabileceği çok güzel bir model bu. İkinci modelim. Birinci model daha farklı bir model. O da YouTube kanalımda yüklü. Şöyle de bir kancası var. Onu da göstermiş olayım. Şimdi kalın, daha benim ipim orta kalınlıkta bir ip. Sizler daha kalınlarıyla da yapabilirsiniz. Daha da güzel duruyor modelimiz. Ben orta kalınlıkta ipliklerim olduğu için onlardan göstereceğim size, anlatımını yapacağım. Şöyle şunu da yerleştirelim şuraya diyeceğim ama evet. Şimdi <clears throat> modelimize başlar iken şöyle biraz da kameramı da ayarlayayım. Evet. Modelimize başlarken arkadaşlar şöyle bir saniye ben kameramı ayarlayayım geleyim. Evet, şimdi daha iyi oldu kameram. Biraz daha üstten yukarıya doğru kaldırdım. Şimdi arkadaşlar <laughs> bu sefer de bunu yerleştiremedim. Çok enteresan bir insanım, kusura bakmayın. Şimdi hemen modelime başlıyorum. Şöyle ipimizin ucunu alıyoruz. Normal bir düğüm atıyoruz. Şöyle bir ilmek diyelim. Normal ilmek de atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle yapıp şöyle bağlayıp şuradan bir ilmek de yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki kısma ilmeğimi yerleştiriyorum ve buradaki ilmeğimi kapatıyorum. Rahat çalışabilmek için yapıyorum arkadaşlar bunu da.
Evet, buradaki ilmeğimi kapattım ve sıkılaştırdım. Daha sonra zaten ister kesersiniz, ister sökersiniz. Size kalmış bir şey. Şimdi benim burası biraz da kalabalık, şişler vesaireler. Şimdi bakın ilk yerim var. Bu şekilde doladım. İkincisini de doladım. Bakın ilmeklerimin doladığım kısımları şöyle içte kalıyor. Dışa gelmiyor. Bu şekilde yine doladım. İstediğiniz uzunlukları var arkadaşlar bunların. Hatta kazak vesaire de örülmüş. Çok da güzel kazaklar örmüşler bunlardan. Dediğim gibi yeni başlayanların, örgüye yeni başlayanların rahatlıkla kullanabileceği aparatlar bunlar. Şöyle görünüyor mu acaba? Ben biraz da yakınlaştırsam, evet. Bu şekilde dolama işlemini yapıyorum. Hepsinin tek tek gözükmesini istiyorum ki sizler de rahatlıkla sıra sonuna kadar bütün çubuklarımızı bu şekilde dolayacağız. Bu başlangıç sıramız arkadaşlar. Daha sonraki sıralarda daha farklı işlemler uygulayacağız. Evet, sıramızın sonuna kadar bu şekilde. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sıramın sonuna kadar geldim. Bakın ipimi şu şekilde uzatıyorum. İpimi bu şekilde uzattım. Şimdi bu ilk sıra biraz zor oluyor arkadaşlar. İlmekler kaçabiliyor. Şimdi bu şekilde bakın alttan şu uzattığım ipim altta olacak. Şu doladığım ipim üstten, alttan bu şekilde ipimi alacağım. İpim de biraz ayrıldı ama evet, şöyle çekelim. Dediğim gibi ilk sırası biraz zor oluyor ama şöyle şunu yerleştirdik mi? Tamam. Evet. Tekrar diğer ilmeklere de aynısını uyguluyorum.
Bakın buradan aldım. Alttan ipimi ilmek atar gibi çıkartıyorum. İplerinizi çok sıkı şey yapmayın. Bakın şöyle ilmeğimi çıkardım. Elimle şunu çıkarıyorum buradan. Çıkardığım ilmeği çubuğuma takıyorum. Taktıktan sonra ipimi çekiyorum. Daha sonra yine aynı şeyi diğer ilmekler üzerinde de yapıyorum. İlmeğimi çıkardım. Şu alttaki ilmeğimi çubuğumdan çıkarıyorum. Bu çıkardığım ilmeği çubuğa yerleştiriyorum. Hafif sıkıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde. Yine bakın ilmeğimi aldım. İlmeğimi çıkardım. Diğerini bıraktım. Bir yer yuvasına yerleştirdim. Yine aynı şekilde ilmek çıkartıyorum. Şu çıkardığım ilmeği çıkarıyorum. Uzattığım ilmeği yuvasına yerleştiriyorum. Yerleştiremiyorum daha doğrusu. Pardon. Burada bir bozulma meydana geldi. Hemen düzeltelim. Şöyle düzeltmesini de görmüş olursunuz bu arada. Şimdi kameraya bakarken ben de biraz zorlanıyorum. Buradan ilmeğimi çıkardım, uzattım, yuvasına yerleştirdim. Alttan ilmeğimi aldım, uzattım. Buradakini çıkardım, yerine diğerini yerleştirdim. Biraz yavaş yapmaya özen gösteriyorum ki anlayabilirsiniz. Sıramın sonuna kadar işlemim bu şekilde ilerleyecek. Şu an şu haroşa kısmını örüyoruz arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi çıkartalım. Bunu çıkardık. Yerine yerleştirdik.
Bakın tekrar gösteriyorum. Buradan alıyorum. Şimdi kameraya bakarken dediğim gibi ben biraz zorlanıyorum ama yaparken daha hızlı olabilirsiniz. Hani ben zorlanıyorum sadece. Evet. Bakın ipim hep şurada altta olacak. Tekrar son bir kez daha göstereyim. Diğerlerini de sizler de yapın. Sıra sonuna kadar. Buradan ilmeğimi uzattım. İlmeğimi yerine yerleştirdim. Yaptığım bütün işlem bu arkadaşlar. Şimdi diğer kısımları da yapalım. Daha sonraki bölüme geçelim. Şimdi sıramızın sonuna kadar yaptık. Yine bu sıramda da bir dolayacağım. Yani bir sıra doluyorum. Daha sonra bir sıra doladıktan sonra yine alttan ilmeklerimi geçiriyorum. Bakın. Sol kısma doğru ilmeklerimi tekrardan doluyorum. Bu kısımda bu şekilde ilerliyor. Şunu alalım şuradan. Modeli nasıl olsa gördünüz. Evet. Bu şekilde ilmeklerimi doluyorum. Uzak çekim yapmak istemiyorum arkadaşlar. Anlaşılması için umarım görünüyordur. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sol tarafa doğru bütün çubuklardan doluyorum. Yan çevirdiğim zaman arkadaşlar ilmeklerim kaçıyor. Şimdi sonuna kadar doladım. Bir dolayacağız birinci sırada. Daha sonraki bu kısımda da az önceki yaptığımız işlemi yapacağız. Şimdi alttakini çıkartıyorum. Bir. İpimi bırakabilirim artık. Bütün hepsini bu şekilde çıkartıyorum. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi çıkartalım. Daha sonraki kısmı yine göstereyim. Bütün ilmeklerimizi baştan sona kadar bu şekilde çıkartacağız arkadaşlar. Şu sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi tekrar son bir kez daha göstereyim. Çıkartalım.
Tamam, sıramızın sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimizi çıkartalım. Daha sonraki kısmı yine anlatayım. Evet, ilmeklerimi sıra sonuna kadar çıkarmış oldum. Şimdi tekrar bu sıramda yine aynı işlemi yapacağım. İşlemim istediğimiz haroşa sayısına gelene kadar ister 2 tane ister 3 tane yapabilirsiniz. İster daha kalın da yapabilirsiniz. İstediğimiz haroşa ölçüsüne gelene kadar bu işlemi tekrarlayacağız. Şimdi bakın yine ne yapıyorduk? İpim burada. Üstteki ipim kancamla ya da tığınız varsa tığla alttakini alıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Çok yavaş hareket etmem lazım çünkü öbürleri de çıkmasın. Tekrardan buradaki ilmeğimi alıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. Uzatıyorum böyle bu şekilde. Bundan battaniye de yapabilirsiniz. Atkılarda dediğim gibi şallarda yapabilirsiniz. Uzattım ilmeğimi. Buradaki ilmeğimi çıkardım ve yerine çıkarmış olduğum ilmeğimi taktım. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Alttan alıyorum, uzatıyorum ilmeğimi. Şuradaki ilmeğimi çıkartıp yerine yeni ilmeğimi yerleştiriyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde yine devam ediyorum. Artık işlemlerim bir doladıktan sonra aynı işlemleri tekrar ediyorum. Doladıktan sonra yine bu şekilde alttan ilmek çıkarma işlemini yapıyorum. Sizler de sıramızın sonuna kadar yine bu şekilde devam edin. Daha sonraki sırayı yine bir kez daha göstereyim. Zaten anlayacaksınızdır. Videoyu geri sararak da bütün aşamaları yapabilirsiniz. Daha sonra modelimizi kurmaya başlayalım. Evet, bir tane daha yaptım ben. Şimdi sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Bütün hepsini bu şekilde altlarından ilmek alarak yapalım ve bu sıramızı da tamamlayalım. Bu arada örgümüz de bakın oluşmaya başladı. Şimdi yine geçişimizi yaptık. Bu şekilde artık devam edecek arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bu şekilde ilmeklerimi yine sola doğru doluyorum. Sıramın sonuna kadar doluyorum ve aynı işlemleri haroşa bölümünde tekrarlıyorum artık. Videoyu geri sararak yaptığınız işlemleri aynı şekilde tekrarlayabilirsiniz. Buraya kadar dolayalım. Daha sonra videoyu tekrar geriye sararak aynı işlemleri yapın.
Evet. Saat yönüne doğru, sol kısma doğru doluyorum. Dediğim gibi kameraya bakarken biraz zorlanıyorum. Ben aslında bu kadar zor değil, çok basit ama ben biraz hem çekim yapıp hem bu işlemi yapmak biraz zor oluyor sanki. Evet, bu şekilde ilmeklerimi doluyorum. Daha sonraki videoyu geri sararak aynı işlemleri sizler de tekrarlayın. Bu kısmı bir kez daha göstereceğim. Daha sonra zaten işlemler haroşa bölümünde aynı. Bakın alttaki ipi üsttekinden çıkartıyorum. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Bu sırayı da yaptıktan sonra bu şekilde alttan ipi geçiriyorsunuz ve bu şekilde gösterdiğim gibi alt kısımdan ilmek çıkartıyorsunuz. Haroşa kısmımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi örneğimizin şu kısmını yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde dolama işlemini de yaptım. Haroşam bu kadarlık benim için yeterli olacaktır. Şimdi bakın ilk baştayım. Bu şekilde doladım. Daha sonra buradan geçiş yaptım. Bakın iki kısmına doluyorum. Daha sonra yine buradan, buradan, buradan bu şekilde, bakın çapraz olmayacak şekilde bu şekilde bunun yerlerden geçişlerimi yapıyorum. İki tarafa da yapıyorum. Sadece bakın burası tek taraflı olacak. Burası da çift taraflı olacak şekilde. İpimi biraz açayım. Yaptığım bütün işlemler bundan sonra aynı şekilde devam edecek. Bu kısmı da yaptıktan sonra bu kısımdan sonra neler yapacağımı da göstereyim. Daha sonra bütün işlemleri aynı şekilde yapacağız. Evet, bakın şu son boştakini de yaptım. Şöyle ipimi sabitliyorum. Şu elimle tutuyorum. Daha sonra hepsini çıkartıyorum arkadaşlar. Baştan sona kadar bakın şunları, sadece bunları çıkartıyorum şu anlık. Örgümün şu kısmına kadar hepsini bu şekilde çıkartacağım.
Sizler de çubuklarınızdan sonuna kadar bu ilmekleri şöyle tek tek çıkartalım. İlmeklerimizi atalım daha doğrusu. Daha sonraki kısmı göstereyim. Evet, şu sonuna kadar yapalım ve gelelim. Evet, son kısmına kadar geldik arkadaşlar. Şimdi yapacağım işlem şurada şu. Burada ilmeklerim var gördüğünüz gibi. Bunları şöyle şu kısma doğru itiyorum. Örgüm de otomatik olarak geriye doğru kayıyor. Bakın şunları şöyle ittiriyorum. Diğer tarafa alıyorum. Şuradaki ilmeğimi de şuraya takıyorum. Evet. Şimdi şu kısımda bu sefer ilmeklerimi bu şekilde, bir saniye, şöyle yapamadım. Bu sefer bu kısma doğru doluyorum. Bakın bu şekilde ilmeklerimi bu kısma doğru sarıyorum. Biraz aşağıya indirelim. Sol elimle de yapamıyorum ama ilmeklerimizi bu şekilde dolayalım. Evet, bu şekilde doladıktan sonra ilmeklerimizi daha sonraki kısımları başa kadar bu şekilde dolayalım. Göster. Yine bu sırada başa kadar doladıktan sonra ilk ilmeklerimi atıyorum. Bunu da sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Şimdi ilmeklerimi çıkardıktan sonra şu arkadaki boş olanları çıkartıyorum. Hepsini bunların çıkartalım. Bunların hepsini çıkartalım arkadaşlar. Yine göstereyim. Hepsini şu sonuna kadar çıkaralım. İlmeklerimi çıkardıktan sonra arkadaşlar şöyle aşağıya doğru çekiyorum ki o bakın boşluk yerim oluşsun. Gördüğünüz gibi buralarda boşluk yerlerim oluştu. Şöyle de göstereyim. Artık bütün işlemlerim bu şekilde baştan sona kadar devam edecek. Ne yapıyorduk? İlmeklerimi sarıyordum. İlk başta şöyle bu şekilde sarıyorum. Yine aynı işlemleri haroşa kısmına geçtim. Haroşa kısmını da aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Yaptığım bütün işlemler sırasıyla bu şekilde artık devam ediyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip takip etmeyi beni unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi daha iyi çekimler yapabilmem için sizlerin desteğine de ihtiyacım var. Burada da telefon kablom gelmiş. Artık bütün işlemler haroşa kısmını yine istediğiniz kadar örüyorsunuz ve devam ediyoruz. Aynı işlemleri sırasıyla tekrarlayın. Hepsi bu kadar. Evet, ilmeklerimi çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, artık sıra işlemlerini bu şekilde takip ederek bu küçüğünde başlamıştım. Devam edebilirsiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.